Parkinson hastalığı beyin hücrelerinin birbiriyle iletişimini sağlayan dopamin adlı maddenin azalması sonucunda ortaya çıkar. Genelde ileri yaş hastalığıdır ama bazen gençlerde de hastalığı görebilmekteyiz. Hastanın şikayeti genel olarak hareketlerde yavaşlama, titreme, kabızlık, uyku bozukluğu, ağrılar olabilir. Hastanın şikayetleri genelde vücudun bir yarısında daha fazla görülmektedir. Tanı koyarken herhangi bir spesifik testimiz yok. Tanıyı daha çok baş, bu şikayetlere neden olan diğer hastalıkları ekart ederek koymaktayız. Hastaya tanı konduktan sonra ilk yıllarda hastanın tedaviye yanıtı gayet iyi olmaktadır ama belli bir zaman geçtikten sonra hastanın şikayetleri artmakta, ilaca cevap azalmaktadır. Hasta ilacı içtikten sonra etkisinin başlaması yarım saat bir saat kadar sürmekte. İlacın etkisi ilk zamanlarda uzun sürse de belli bir zaman geçtikten sonra etkisi kısalmakta ve bir sonraki dozu almadan önce hastanın hareketleri iyice yavaşlamaktadır. Hastanın ilaç dozunu arttırdığımızda, ilaç sıklığını arttırdığımızda da hastada istemsiz hareketler meydana gelebilmektedir. Bu istemsiz hareketler de hastayı oldukça huzursuz etmektedir. O nedenle hastaya e, doğru tedaviyi uygulayabilmek bizim için ve hastanın yaşam kalitesini arttırmak için önemlidir. Hasta ilacı içtikten sonra ilacın etkisinin başlaması için belli bir süre beklemek zorunda. E, bu genelde yarım saat bir saat e, arasında değişebiliyor. İlacın etkisi ilk e, zamanlarda uzun sürse de giderek bu süre de kısalmakta. Bir sonraki ilaç dozuna gelmeden önce ilacın etkisi azaldığı için hastalar e, hareket etmekte güçlük çekmekte, titremesi artmaktadır. Hastanın ilaç e, doz sıklığını arttırdığımızda da hastada istemsiz hareketler artmaktadır. Bu da hastanın yaşam kalitesini çok etkilemektedir. Bu durumlarda ilaç des- cihaz destekli tedaviler uygulayabilmekteyiz. Cihaz destekli tedavilerden sadece birisi de apomorfin. Biz apomorfini Niğde'de ilk defa uyguladık. Hastamız genç bir hastaydı. Yaklaşık on beş yıldır Parkinson hastalığıyla birlikte yaşamaktaydı. Hasta ilacı içtikten sonra ancak bir saat sonra etkisinin başladığını söylüyordu ve ilacın etkisi sadece iki buçuk saat sürüyordu. Bir sonraki dozu ancak bir saat sonra aldığını ve ilacın da etkisinin başlaması süresinde hesaba katınca hasta ilaç dozları arasında iki saat off'ta kalmaktaydı. Yani hareketsiz kalmaktaydı. Biz bu dönemler için hastaya apomorfin önerdik. Hastaya ilacın yan etkilerini anlattık. Nasıl kullanması gerektiğini anlattık. Hasta da bunu kabul etmesi üzerine biz hastada bu ilacı dene, e, uyguladık. E, uygulama sonrasında çok iyi bir yanıt aldık hastada. Ve hasta bize mutluluğunu artık küçük çocuklarımı her gece ağladıklarında kucağıma alabileceğim şeklinde ifade etti.
Doğru hastayı seçmek bizim için önemli. Doğru hastayı seçtiğimizde hasta da e, bu tedavi konusunda istekli olduğunda bu hastalara teda- e, bu tedavi uygulamayı e, devam etmeyi planlıyoruz. Bu tedavi çok çok yeni bir tedavi değil aslında ama ülkemizde genelde büyük şehirlerde, büyük tıp fakültelerinde uygulanmakta. Artık biz de Niğde'de bu tedaviyi uygulamaya başladık ve devamını getirmek istiyoruz. Bu sayede hastanın konforu daha az bozularak, e, ailesinden, çocuklarından ayrı bir gece geçirmeden bu tedaviyi uygulamış olacağız.
Yani ayaklarımı hissetmiyorum.
Tamam. Bir geri dön. Diğerini yap. Güzel yapmaya çalış. Aç kapa birini, birini, diğerini. Şöyle yap birini. Diğerini yap. Topuğunu şöyle yere vur. Diğerini vur. Tamam.
Kalkıp yürüyün. Tekrar.
Çekmemize izin veriyorsunuz değil mi?
Evet, izin veriyorum.
Tamam, şöyle kollarını uzat. Kucağına bir bırak kollarını. Şimdi bir elini kaldır. Şöyle baş parmağını işaret parmağını birbirine vur. Bunu bırak, diğerini yap. Onu aç kapa. Onu bırak, bunu yap. Şöyle çevir. Bunu yap. Ee, şunu birazcık bacağını kaldır. Şu topuğunu yere vur. Diğerini vur. Kalkabilecek misin? Bir kalkmanı görelim yerinden. Yardımcı olabilirim.
Yürüyeyim mi?
Aha, bir yürü bakalım. Tamam, gayet güzel. Tamam, oturabilirsin.